Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep ile Halil birbirlerini affettikten sonra artık geçmişi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak ve Halil en son Zeynep'i razı ettikten sonra onu konağa götürecek ve bundan sonra Zeynep'i üzmemek için elinden geleni yapacak. Ve Zeynep de artık Halil'in ne kadar pişman olduğunu gördükçe ona daha yakın olmaya başlayacak. Ve en son Zeynep ile Halil Kazım'dan kurtulduktan sonra her ne kadar bu evliliğin gerçek olması için ellerinden geleni yapmak isteseler de artık yeni bölümlerde Kazım'ın kardeşi ortaya çıktıktan sonra tekrar Halil ile Zeynep'i kötü günler bekliyor olacak. Çünkü Kazım'ın intikamını alana kadar Kazım'ın kardeşi asla durmayacak ve Halil bunları öğrendikten sonra artık ailesini korumak için elinden geleni yapacak. Fakat Zeynep artık Halil'le gerçek bir aile olmak için ilk adımı da kendisi atacak. Ve Halil ile Zeynep her ne kadar yarım bıraktıkları tatile gitmek isteseler de tekrar Kazım'ın kardeşinin ortaya çıkmasıyla bunu erteleyecek. Ve Halil artık ailesine bir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak. Ve bu konuda tekrar Tekin'i uyaracak. Fakat yeni bölümlerde Tekin Kazım'dan kurtulduktan sonra rahat bir nefes alsa da sonradan Kazım'ın kardeşinin elinde açığı olduğu için ona yardım etmeye mahkum olacak. Ve Tekin de artık o gerçeklerin ortaya çıkmaması için elinden geleni yapacak. Çünkü gerçekler ortaya çıkarsa Gülhan'ın kendisini affetmeyeceğini bilecek. Ve yeni bölümlerde artık Tekin'in de sonu gelecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.